Uçun kuşlar Medine'ye, ya Muhammed diye diye, selam götürün hediye, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Bulut geçer katar katar, içlerinde gözyaşım var. Gidip Medine'ye yar, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Kanadını açmış rüzgar, içimde hasret ahım var. Varıp Medine'ye yar, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle, getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Gönlüm Medine'ye gider, gözüm buradan seyreder. Hamdi mumu erir biter, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle. Getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle. Getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. Yürü gönlüm güle güle, dön orada şeyda bülbüle. Getir aşkımı sen dile, ya Muhammed diye diye. İslam'ın bir ismi kaldı, Kur'an sırf resimde kaldı. Müminin bir cismi kaldı, gel de gör ki ne haldeyiz. Müminin bir cismi kaldı, gel de gör ki ne haldeyiz. Müminin bir cismi kaldı, gel de gör ki ne haldeyiz. Müslümanlar öldürülür, gel de gör ki ne haldeyiz. Vatanlarından sürülür, gel de gör ki ne haldeyiz. Vatanlarından sürülür, gel de gör ki ne haldeyiz. Vatanlarından sürülür, gel de gör ki ne haldeyiz. Çaresiz el ayağımız, şaşırdık sağ ve solumuz. Bülbülsüz viran bağımız, gel de gör ki ne haldeyiz. Bülbülsüz viran bağımız, gel de gör ki ne haldeyiz. Bülbülsüz viran bağımız, gel de gör ki ne haldeyiz.
Kime arz edeyim hali, ya ilahi bu zevali? Gücümüz yetmiyor ya Rab, gel de gör ki ne haldeyiz. Gücümüz yetmiyor ya Rab, gel de gör ki ne haldeyiz. Gücümüz yetmiyor ya Rab, gel de gör ki ne haldeyiz. Gel de gör ki ne haldeyiz. Yalanın çok yalancısın, hem tatlısın hem acısın. İçime düşen sancısın, bırak beni yalan dünya. İçime düşen sancısın, bırak beni yalan dünya. Dünya, dünya, yalan dünya, beni benden çalan dünya. Tüm sevdiklerimi bir bir acımadan alan dünya. Tüm sevdiklerimi bir bir acımadan alan dünya. Bırak Hakk'a kul olayım, sana değil Mevla'yayım. Nasıl edip kurtulayım? Bırak beni yalan dünya. Nasıl edip kurtulayım? Bırak beni yalan dünya. Dünya, dünya, yalan dünya, beni benden çalan dünya. Tüm sevdiklerimi bir bir acımadan alan dünya. Tüm sevdiklerimi bir bir acımadan alan dünya. Ne Süleyman ne Harun'a, ne Firavun ne Karun'a, ne canlar gitti uğruna. Bırak beni yalan dünya. Ne canlar gitti uğruna, bırak beni yalan dünya. Dünya dünya yalan dünya, beni benden çalan dünya. Tüm sevdiklerimi bir bir acımadan alan dünya. Tüm sevdiklerimi bir bir acımadan alan dünya. Bütün korkum efkarım bırakmasın yar beni. Bütün korkum efkarım bırakmasın yar beni. Ey ya Rabbim hünkârım, rahmetinle sar beni. Ey ya Rabbim hünkârım, rahmetinle sar beni. Kaçsam haksız mal tahttan, yansam dünü günahtan. Kaçsam haksız mal tahttan, yansam dünü günahtan. Yalanlardan günahtan sakındırsın ar beni. Yalanlardan günahtan hidayetle sar beni. Gafil cahil yatarsam dinim davam satarsam, gafil cahil yatarsam, dinim davam satarsam, her harama batarsam, tutup yakar nar beni. Her harama batarsam, tutup yakar nar beni. Ruhum diner vakta kim olur ise hak hakim. Ruhum diner vakta kim olur ise hak hakim. Zillet içinde daim yıkar ahu zar beni. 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 Hakka uygun görüşini çıkar gönülden şirkini. Ehli beyti seven kişi namertlere kul olur mu? Hakka uygun görüşini çıkar gönülden şirkini. Ehli beyti seven kişi namertlere kul olur mu? Bil Kur'an hikmet dolu yol, Muhammed'in yolu. Kulu yüce Mevla kulu, hakkı tut ne sağ ve solu. Bil Kur'an hikmet dolu yol, Muhammed'in yolu. Kulu yüce Mevla kulu, hakkı tut ne sağ ve solu. Kur'an'dan vardır haberim, Resulullah peygamberim. Ali velidir rehberim, ben başka yol bilir miyim? Kur'an'dan vardır haberim, Resulullah peygamberim. Ali velidir rehberim, ben başka yol bilir miyim? Bil Kur'an hikmet dolu yol, Muhammed'in yolu. Kulu yüce Mevla kulu, hakkı tut ne sağ ve solu. Bil Kur'an hikmet dolu yol, Muhammed'in yolu, kulu yüce Mevla kulu, hakkı tut ne sağ ve solu. Hak önünde eğilmeyen, Hasan Hüseyin bilmeyen, mazlum kanını silmeyen, sadık mümin olur mu hiç? Hak önünde eğilmeyen, Hasan Hüseyin bilmeyen, mazlum kanını silmeyen, sadık mümin olur mu hiç? Bil Kur'an hikmet dolu yol, Muhammed'in yolu, kulu yüce Mevla kulu, hakkı tut ne sağ ve solu. Bil Kur'an hikmet dolu yol, Muhammed'in yolu, kulu yüce Mevla kulu, hakkı tut ne sağ ve solu. Sahabeler baş tacımız, hepsi bizim üstadımız. Kerbela büyük acımız, cennet bizim tek arzumuz. Sahabeler baş tacımız, hepsi bizim üstadımız. Kerbela büyük acımız, cennet bizim tek arzumuz. Bil Kur'an hikmet dolu yol, Muhammed'in yolu, kulu yüce Mevla kulu, hakkı tut ne sağ ve solu. Bil Kur'an hikmet dolu yol, Muhammed'in yolu, kulu yüce Mevla kulu, hakkı tut ne sağ ve solu. Bil Kur'an hikmet dolu yol, Muhammed'in yolu, kulu yüce Mevla kulu, hakkı tut ne sağ ve solu. Aklını başına al düşün dostum, bilmez misin ötesinde ölüm var. Dünyaya aldanıp ahirete küstün, bilmez misin ötesinde ölüm var. Dünyaya aldanıp ahirete küstün, bilmez misin ötesinde ölüm var. Bilmez misin ötesinde ölüm var. Dertli dertli öten bülbül sesinden, aldın verdiğin her nefesinde, bir gün barınamaz can kafesinde, canlarında ötesinde ölüm var. Canlarında ötesinde ölüm var. Daima ölüme hazırlıklı ol, İbadet-ü zikir eylesen bol bol. Bir gün son bulacak bu gittiğin yol, tüm yolların ötesinde ölüm var. Bir gün son bulacak bu gittiğin yol, tüm yolların ötesinde ölüm var. Tüm yolların ötesinde ölüm var. Ölüm var bizlere, bizlerden yakın. Sakın ey kardeşim haramdan sakın. Kime mesken olmuş bu dünya bakın. Her canlının tepesinde ölüm var. Her canlının tepesinde ölüm var. Kime mesken olmuş bu dünya bakın. Her canlının tepesinde ölüm var. Her canlının tepesinde ölüm var. Dertli dertli öten bülbül sesinde, aldım verdiğim her nefesimde. Bir gün barınamaz can kafesinde, canlarında ötesinde ölüm var. Bir gün barınamaz can kafesinde, canlarında ötesinde ölüm var. Ölüm var bizlere, bizlerden yakın. Sakın ey kardeşim haramdan sakın. Kime mesken olmuş bu dünya bakın. Her canlının tepesinde Ölüm var. Kime mesken olmuş bu dünya bakın, her canlının tepesinde ölüm var. Aklını başına al düşün dostum, bilmez misin ötesinde ölüm var. Dünyaya aldanıp ahirete küsüp, bilmez misin ötesinde ölüm var. Dünyaya aldanıp ahirete küsüp, bilmez misin ötesinde ölüm var.